Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, biz dün ne demiştik dünkü videoda? Evet, bir belirsizlik bitti. Bu belirsizliği Borsa İstanbul güzel karşılayacaktır demiştik. Ve Borsa İstanbul açılışta yukarıya doğru gitti. Yukarıya doğru gittikten sonra yatayda bir testere moduyla devam etti. Şöyle baktığımızda Borsa İstanbul %4.10 yukarıya doğru bir kapanış yaptı değerli arkadaşlar. Aşağıda 4622'yi test ettik dipte. Yukarıda ise 4799, yani ona kısaca 4800 diyebiliriz. 4800'ü test ettik. Yani 200 puanlık bir bant aralığında devam ettik. Ancak 4768'de kapattık. Borsa İstanbul'da şu şekilde baktığımızda ne dedik arkadaşlar? Mevcut iktidar seçimi alırsa TL nakit akış dengesi olan veya hasılatı TL olan, geliri TL olan şirketlerde pozitif etkilenir. Ancak ihracatçı firmalar daha fazla etkilenir demiştik. Bu da dediğimizi doğruladı arkadaşlar. Bankalara baktığımızda bankalar İş Bankası %1 yükseldi. Akbank %2.62 yükseldi. Garanti 2.28, Yapı Kredi 1.97. Ama Şişe'ye baktığımızda 6,42 yükseldiğini görüyoruz. Enka İnşaat'a baktığımızda en büyük ihracatçı firmalardan biridir. %7.13 yükseldiğini görüyoruz. Tüpraş'ın 3.81 ile yükseldiğini görüyoruz. Petkim'in %4 ile yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Vestel tavana kilitledi. Dedik o zaman Vestel filan o şirketler gayet iyi olabilir demiştik. Sasa 6.57, Hektaş %6'ya varan, bunlar ihracatçı firmalar. Arçelik %4'e yakın. Vesbe %7.41. Dünkü videoda zaten Vestel ve Vesbe dediğimizi hatırlıyoruz arkadaşlar. Aselsan ihracatçı firmaların en büyüğü %10 tavana kilitledi. Ancak bankalara baktığımızda bankalar aynı reaksiyonu hızlıca veremedi. Niye veremedi? Çünkü mevcut iktidar geldiğinde enflasyonu patlatacak, enflasyon patlamaya devam edecek, dolar yükselecek ve TL nakit akış dengesi veya TL kazanan firmalar kötü olacak diye yatırımcı düşündü. Şimdi neden yatırımcı bunu düşünüyor? Şimdi bu düşünebiliyor musunuz? Şimdi siyasete girmeden yorum yapmaya çalışıyorum ancak ya sadece dedim ki bugün Bloomberg'de bir haber çıktı. Sayın Cumhurbaşkanımız en önemli sorunumuz enflasyondur ve bu enflasyon üzerine gideceğiz ve bu sanırım balkon konuşmasında yapıyor bunu. İlk konuşmasında yapıyor. Seçildiği günün ilk akşamı yapıyor. Ve bu enflasyonu bitireceğiz ve halkımızı ezdirmeyeceğiz diyor. Ben sizlere siyaset yapmadan yaklaşık 750 tane video çektim. 3 yıldır bu ekranlardayım. Bazı arkadaşlar diyor ki vay Sayın Cumhurbaşkanım neden dediniz, nasıl dersiniz? Ya arkadaşlar o bir makamdır. Yani Cumhurbaşkanlığı bir kurumdur.
Yani buraya insanlar gelirler, seçilirler, görevlerini yaparlar ve giderler. Gelirler, seçilirler, görevlerini yaparlar, giderler. Ancak bir insan 3 kere de seçilebilir, 5 kere de seçilebilir. Bu halkın teveccühüdür. O makama her kim gelmişse hepimizin cumhurbaşkanıdır. Bunun siyasetle filan hiçbir alakası yok. İster C partisinden birisi gelsin, isterse A partisinden birisi gelsin. O makama geldikten sonra ben o makamda bu seçim olmadan önce belki en az 15 videoda bu ülkenin en büyük sorununun şu an enflasyon olduğunu belirttim. Ve bu videoları seyredebilirsiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ilk olarak seçildiği günün akşamı balkon konuşmasında ilk sorun olarak bunu bahsetmesi benim çok hoşuma gitti. Ve bunu siyaset yapma amacıyla değil, borsa amacıyla, finans amacıyla, borsaya yatırım yapan insanlar ama ilgilendiren bir konu olduğu için bunu paylaştım. Makama hitap ederken de Sayın Cumhurbaşkanım demek. Yani değerli arkadaşlar, gerçekten artık trollük had safhada. Yani kafayı kırma, kafayı yemek artık had safhaya gelmiş bir durumda. Çok ciddi söylüyorum. Yani bence samimiyetimle söylüyorum, siyaseti az konuşun, siyaseti az yapın ve siyasetle fazla ilgilenmeyin. Yani sadece bizim konumuzla ilgili bir konu olduğundan dolayı, borsayla ilgili olduğundan bir konu olduğundan dolayı ve isim dahi yazmıyorum, makamın adını yazıyorum. Bakın benim tweetlerimde, benim videolarımda hiçbir siyasi isim bulamazsınız. Buna çünkü çok dikkat ediyorum. Hiçbirisi. Ama bir makamdan bahsediyorsunuz. SPK gibi, BDDK gibi, Cumhurbaşkanlığı, meclis gibi, Anayasa Mahkemesi bir makamdan bahsediyorsunuz. Ha, o makamın başında birileri elbette olacaktır. Bunun siyasetle hiçbir alakası yok. Ve ben Sayın Cumhurbaşkanımız aynı fikirdeyim. Bu ülkenin finans dünyasının en büyük problemi enflasyondur. Bu enflasyon düşmezse habire patinaj çekeceğiz. Yani 3 yıldır patinaj çekiyoruz. Önümüzdeki 5 yılda patinaj çekmeye devam ederiz. Bunu ister çözsünler bu sorunu, ister çözmesinler. Çözmeye de bilirler. Yani bu beni ilgi ama bu sorunu söylüyorum ve Sayın Cumhurbaşkanımız aynı fikirde olmaz ve bunun ilk önemli olarak konuşmasını söylemesi benim hoşuma gitti. Ve demek ki bu konuyu ele alacak diye bunu paylaşmak istedim. Finans dünyası açısından, TL nakit akış dengesi açısından, bankalar açısından önemli bir gelişme olabileceğini düşündüm. Ha indirirler, indirmez. Çünkü indirildi bu dönem, bunları yaşadık, bunları gördük arkadaşlar. O yüzden hemen anında böyle insanı bir linç kültürüne sokmayın. Şimdi değerli arkadaşlar, bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey faizler nedir, faizler nedir, niye mevduat faizleri yükseliyor? Şimdi arkadaşlar, şimdi bankalar normalde TL'yi Merkez Bankası'ndan bulabilirler. Yani giderler haftalık repodan %8,5 faizi alırlar. Ancak bunların belli oranları, belli kısıtlamaları vardır. Eğer bankalar her zaman gidip Merkez Bankası'ndan TL alırsa vatandaş elindeki mevduatı nereye yatıracak? Bunların belli oranları vardır. Belli oranlarda Eğer bankaların mevduat birikimlerinin içerisinde %50 oranının altında TL mevduat oranları düştüğünde döviz mevduatlarını, yabancı para mevduatlarını Merkez Bankası'na ödeyecekleri komisyon miktarı artar. İşte bankalar bu komisyon miktarını arttırmamak için, yani bir bankanın elindeki mevduat dolar cinsinden %60, %70 ise mevduat cinsi ve %20, %30 azsa TL cinsinden mevduat, komisyonu artar. Nereye? Merkez Bankası'na ödeyeceği komisyon. İşte bu yüzden bu oranı dengeleyebilmek için Merkez Bankası'ndan da TL alamaz oran düşük olduğundan dolayı bu sefer piyasadan TL mevduat toplamak ister. Talep eder. Bu talebi canlı tutabilmek için de vereceği faiz miktarını arttırır. Bunun bir dengesi vardır. Acaba ben vatandaşa vereceğim mevduat faizinin yüksekliği mi daha bana uygun gelir yoksa Merkez Bankası'na ödeyeceğim komisyon mu daha fazla gelir? Ha, burada bir hesap yapıyor bankanın hazinesi. Yapmış olduğu bu hesapta da diyor ki arkadaş ben dışarıdan işte %39'a varan mevduat toplarsam faizle Merkez Bankası'nın yabancı para, elimdeki yabancı paralarından dolayı tuttuğum mevduatlardan ödeyeceğim komisyondan daha uygun fiyata gelir diyor ve bu derecede şeyi yükseltiyor. Komisyonu, faiz, mevduat faizini yükseltiyor. Bu bir. Mevduat faizi bankalarda şubeden şubeye farklılık gösterebilir. Çünkü her şubenin kendine göre, mesela sanayi şubesi ayrıdır, turistik bir şube ayrıdır, taşradaki bir şube ayrıdır. Hepsi farklı farklı ihtiyaçları ve talepleri vardır. Bazen şube kendisi de belirleyebilir. Şubeler arasında ufak tefek farklılıklar da olabilir. Geç likidite penceresi nedir arkadaşlar? Mesela bankalar akşamleyin kasayı kapatırken açıkta kalırlar. Açık pozisyonlar olur bankaların, bölge müdürlüklerinin, şubelerin. İşte burada bu piyasayı dengeleyen, kasayı dengeleyebilmeleri için Merkez Bankası'ndan para isterler. Bunda geç likiditeler. Kasayı tutturamazlar, tutamaz ama geç likidite penceresinden para verilen Merkez Bankası'ndaki faiz yüksek olur. Peki politika faizi nedir? Ana faizdir. Haftalık repo faizdir. Yani Merkez Bankası'nın bankaları fonladığı faizdir. En önemli faizlerden bir tanesi de budur. Diğeri nedir arkadaşlar? Tahvil faizleri. Tahvil faizleri akıllı paradır. Çünkü öngörür 2 yıllık, 5 yıllık ve 10 yıllık faizler. Yani Türkiye'nin 2 yıllık tahvil faizi nedir? 10 yıllık. İşte ileride 2 yıl sonraki o faizi öngörür ve ona göre talep oluşturur. Arz talep dengesi oluşur. Bu arz talep dengesi içerisinde de tahvil faizi oluşur. Şimdi laf fazla uzatmadan arkadaşlar bir Borsa İstanbul'daki şeye bakalım. Nedir o? Grafiklerimize. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Arkadaşlar şimdi şu üçgen formasyonun içindeydik zaten. Şu üçgen formasyonunda şunu kırdığımız zaman zaten şimdi bu seçimlerden önce, seçimlerden sonra tak diye yukarıya doğru attık. Yukarıya doğru attık. Yukarıda şöyle bir flama oluşturduk arkadaşlar. Şu flama güzel bir flama. Şimdi bunun devamı nedir? 4843'ler var. 4843'ler bir direnç olarak görünüyor. 4843'ü takip etmemiz gerekiyor. Eğer kırarsak yukarıda 5008'ler var. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Eğer borsada Belirsizlik biterse şöyle bir 5000'lere doğru bir yükseliş olabilir demiştim. Neredeyse demiş olduğum miktarın %50'sini şu an almış görünüyoruz. Bu şekilde baktığımızda da Borsa İstanbul'da hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Süper trendin de üstünde olduğumuzu görüyoruz. Borsa İstanbul'da şu an her şey güzel görünüyor. Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, bugün piyasalarda çok önemli finansal gelişmeler, herhangi bir finansal gelişmeler yoktu. Haziran'ın birinci haftasındaki enflasyon verisini takip edeceğiz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği arkadaşlar ilk önemli sorun enflasyondur ve bu enflasyonun bu sene ciddi bir şekilde üzerine eğileceğiz demesini ben önemsiyorum. Bu sene enflasyon düşer. Enflasyon böyle 20'li rakamlara doğru gelirse bence iyi bir iş yapılmış olacaktır. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. İyi akşamlar dilerim. Bol kazançlar olsun. Yarın daha güzel bir gün olsun. Allah'a ısmarladık.